Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Cenab-ı Hakk'ın inzal etmiş olduğu semavi kitapların tamamında Allah-u Teala kendisine inanan, iman edenlere cennetleri vaat ediyor. Ve oradaki ebedi saadetlerden, cennetin sonsuz nimetlerinden bahsederek müjdeler veriyor. Dün akşam sekizinci meselenin sonuna doğru yapılan Bediüzzaman'ın dersinde cennetin sonsuz nimetleri maddi olduğu için insanların da çürümüş maddi bedenlerinin o nimetlerden ebediyen istifade etmesi için o çürümüş bedenlerin Cenab-ı Hakk'ın sonsuz kudretiyle tekrar diriltileceği ve insanların ruh beden müşterekliğinde iman ehlinin cennette Allah'ın o sayısız nimetlerinden istifade edeceği anlatılmıştı. Cenab-ı Hakk'ın semavi kitaplarda cennet vereceği müjdesi olduğu gibi bir de cehennem azabıyla korkutma meselesi de var. Bütün semavi kitaplarda var. Kur'an-ı Azimüşşan'da da bol miktarda var. Allah cennetle müjdeliyor, cehennem azabıyla da insanları korkutuyor. Bu akşam cehennemle alakalı bölüm var burada. Onu inşallah okuyacağız. Cehenneme dair beyanat-ı Kur'aniye, Kur'an'ın ifadeleri o kadar vazıh, açık ve zahirdir ki başka izahata ihtiyaç bırakmamış. Yalnız bir iki zayıf şüpheyi izah edecek iki üç nükteyi tafsilin lisanlara havale edip gayet kısa bir hülasasını beyan edeceğiz. Birinci nükte. Cehennem fikri geçmiş iman meyvelerinin lezzetlerini korkusuyla kaçırmıyor. Çünkü hadsiz rahmet-i Rabbaniye o korkan adama der, bana gel, tövbe kapısıyla gir.
Ta cehennemin vücudu değil korkutmak, belki sana cennetin lezzetlerini tam bildirsin ve senin ve hukuklarına tecavüz edilen hadsiz mahlukatın intikamlarını alsın, sizi keyiflendirsin. Eğer sen dalalette boğulup çıkamıyorsan, yine cehennemin vücudu bin derece idam-ı ebediden hayırlıdır. Ve kafirlere de bir nevi merhamettir. Çünkü insan, hatta yavrulu hayvanat dahi akrabasının ve evladının ve ahbabının lezzetleriyle ve saadetleriyle lezzetlenir, bir cihette mes'ud olur. Şu halde sen ey mülhit, ey inanmayan kişi, dalaletin, inançsızlığın itibariyle ya idam-ı ebediyle ademe yokluğa düşeceksin veya cehenneme gireceksin. İki şık var. Ya yok olup gitmek sonsuza kadar ya da varlık aleminde kalıp cehennemde azap çekmek. Şerri mahz, şerrin ta kendisi olan adem yok olup gitmek ise senin bütün sevdiklerin ve saadetleriyle memnun ve bir derece mes'ud olduğun umum akraba ve asıl ve neslin seninle beraber idam olmasından, bütün sevdiklerinin de yok olup gitmesinden binler derece cehennemden ziyade senin ruhunu ve kalbini ve mahiyeti insaniyeni yandırır. Çünkü cehennem olmazsa cennet de olmaz. Her şey senin küfrün, inkarın ile ademe, yokluğa düşer. Eğer sen cehenneme girsen, kafirleri, münafıkları kastediyor Bediüzzaman, sen cehenneme girsen, vücut dairesinde, varlık aleminde kalsan, senin sevdiklerin ve akrabaların ya cennette mesut veya vücut dairelerinde bir cihette merhametlere mazhar olurlar. Demek herhalde cehennemin vücuduna taraftar olmak sana lazımdır. Cehennem aleyhinde bulunmak ademe, yani toptan yokluğa taraftar olmaktır ki hadsiz dostlarının saadetlerinin hiç olmasına taraftarlıktır.
Evet, cehennem ise hayr-ı mahz, yani hayrın ta kendisi olan daire-i vücudun, varlık aleminin, Hakim-i Zülcelal'inin, Allah-u Teala'nın hakimane ve adilane bir hapishane vazifesini gören dehşetli ve celalli bir ülkesidir cehennem tarafı. Hapishane vazifesinde görmekle beraber başka pek çok vazifeleri var ve pek çok hikmetleri ve alemi bekaya ait hizmetleri var. Ve zebani gibi pek çok hayatın, zebani denilen cehennem meleklerinin celaldarane meskenleridir. Onların yaşadığı mekanlardır cehennem denilen alem. Tabi melekler nurdan yaratılmış nurani varlıklar olduğu için cehennem onlara zarar vermiyor. Onlar oranın görevli melekleri ve azap çekenlere Allah'ın emriyle çeşitli azapları vermekle mükellefler. Onların da yaşadığı bir alandır cehennem aynı zamanda. İkinci nükte, yani buradan şunu anladık ki, yani Allah'ı, ahireti, cenneti, cehennemi, her şeyi inkar edenlere Bediüzzaman Hazretleri ne diyor? Sen cehenneme taraftar olmak durumundasın diyor kafirlere. Sen cehenneme girersen kendi sevdiklerinin bir kısmı cennet tarafında olur ya da Cenab-ı Hakk'ın birçok rahmetlerine mazhar olacak bir durumda olurlar. Onun için sen cehennemde azap çeksen bile bir kısım sevdiklerinin cennet aleminde olmaları senin kabul etmen gereken, taraftar olman gereken bir durumdur diye Bediüzzaman dinsizlere cehenneme taraftar olmak, bunu kabullenmek aklen, fikren, ilmen size de lazımdır dersini yapmış. İkinci bir nükte, cehennemin vücudu ve şiddetli azabı hadsiz rahmete ve hakiki adalete ve israfsız mizanlı ölçülü hikmete zıddiyeti yoktur. Belki rahmet ve adalet ve hikmet onun vücudunu isterler. Allah'ın rahmeti de, adaleti de, hikmeti de ahiretin cehennem tarafında olmasını icap ettiriyor. Sadece cennet yok, cehennem de olmalı. Allah'ın adaleti ise bunu gerektirir diyor Üstad Hazretleri.
Çünkü nasıl bin masumların hukukunu çiğneyen bir zalimi cezalandırmak ve yüz mazlum hayvanları parçalayan bir canavarı öldürmek, adalet içinde mazlumlara bin rahmettir. Ve o zalimi affetmek ve canavarı serbest bırakmak, bir tek yolsuz merhamete mukabil yüzer biçarelere yüzer merhametsizliktir. Yani insanlar Allah'ın rahmetinden fazla ileri merhamet sürerek, ya bu kafirler, münafıklar yansınlar, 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 azap çeksinler ama tekrar cennete gelsinler. Sonsuza kadar cehennemde azap çekmesinler tarzında bir düşünce insanların aleminde meydana geliyor. Niye temelli cehennemde kalsın bunlar ki diye. Zaten kafirlerin bir kısmı biz cehennemde temelli kalacak değiliz ya, biraz yanarız sonra cennete geliriz diye düşünenleri de var onların. Halbuki inkar cinayeti o kadar büyük bir cinayet ki affa kabiliyeti yok. Üstad onu söyleyecek şimdi. Aynen öyle de cehennem hapsine girenlerden olan kafir mutlak, mutlak inkarcılar, küfrüyle, inkarıyla hem Esma-i İlahiye'nin, Allah'ın bin bir güzel isminin hukukuna inkar ile tecavüz, Allah'ın bin bir ismini de inkar etmiş oluyor. Allah'ı inkar etmekle kalmıyor ki, o isimleri de inkar ettiğinden bir anda bin cinayet işleyen adam gibi yapmış olduğu suç. Hem o esmaya, Allah'ın bütün isimlerine şehadet eden, şahitlik yapan mevcudatın şehadetlerini, yaptıkları şahitliği tekzip ile yalanlamakla hukuklarına tecavüz. Ya bu da enteresan. Allah, yani bu Allah'ı inkar edenler bir tek Allah'ı inkar etmekle kalmıyor ki. Cenab-ı Hakk'ın bin bir güzel isimlerinin hukukunu çiğnediği gibi Allah'ın varlık ve birliğine ve bin bir güzel isimlerine şahitlik yapan bütün mevcudatın hukukunu da çiğnemiş oluyor. Allah vardır diye kainattaki bütün varlıklar haykırıyor. Allah yok diyen kainat yalan söylüyor. Onların yaptığı şahitlik yalancı şahitliktir demeye getiriyor. Kainatın hukukunu çiğnemiş oluyor.
Ve mahlukatın o esmaya karşı tesbih yerine yüksek vazifelerini inkar etmekle hukuklarına tecavüz. Yani bu da ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi ayet-i kerimesiyle Cenab-ı Hak hiçbir şey yoktur ki Allah'ı tesbih edip ona hamd etmiş olmasın diyor. E Allah'ı inkar edince kainatın Allah'a yapmış olduğu lisan-ı hal ve lisan-ı kalle tesbih ve hamdlerinde inkar ederek bu cihetten de mahlukatın hukukuna tecavüz etmiş oluyor, saldırmış oluyor. Ve kainatın gayi ihlikati, yaratılış gayesi ve bir sebep vücudu ve bekası olan tezahür-ü rububiyet ilahiye karşı Cenab-ı Hak Rabbül Alemin oluşunu göstermesine karşı ubudiyetlerle, ibadetleriyle mukabelelerini, mahlukatın karşılık vermelerini ve ayine darlıklarını, Allah'ın isimlerini yaptığı aynalık, aynalıklarını tekzib ile yalanlayarak hukukuna bir nevi tecavüz ettiği haysiyetiyle öyle azim büyük bir cinayet, bir zulümdür ki affa kabiliyeti kalmaz. Asla Allah bu kadar büyük cinayetleri bağışlamaz. İnnallâhe la yağfiru en yüşreke bih ayetinin tehdidine müstahak olur. Muhakkak ki Allah kendisine ortak koşulmasını, yani şirk koşulmasını asla bağışlamaz, affetmez mealinde olan e, muhtelif ayetler vardır muhtelif süre, surelerde. Elbette bu ayetin tehdidine o kafirler, o münafıklar mazhar olur. Onu cehenneme atmamak, kafirleri, münafıkları cehenneme atmamak, bir yersiz merhamete mukabil hukuklarına taarruz edilen, saldırılan hadsiz davacılara hadsiz merhametsizlikler olur. İşte o davacılar cehennemin vücudunu istedikleri gibi İzzet-i Celal ve azameti kemal, Allah'ın yüceliği de büyüklüğü de cehennemin vücudunu katı olarak ister, gerektirir. Evet, nasıl bir serseri, asi ve raiyeti tecavüz eden bir adam oranın izzetli hakimine dese, Beni hapse atamazsın ve yapamazsın diye izzetine dokunsa, şehrin valisine kafa tutsa böyle, sen bana karışamazsın, hiçbir şey yapamazsın dese, elbette o şehirde hapis olması da o edepsiz için bir hapis yapacak, onu içine atacak. Yani senin gücün bana ceza vermeye yetmez diye kafa tutan adama vali, o şehirde hapishane olması bile sırf o adam için bir hapishane yaptırır. Aynen öyle de kafir mutlak, mutlak inkarcılar, küfrüyle, inkarıyla İzzet-i celaline şiddetle dokunuyor. Allah'ın izzetine, haysiyetine dokunuyor. Ve azameti kudretine inkar ile dokunduruyor. Ve kemal-i rububiyetine tecavüzüyle ilişiyor. Elbette cehennemin pek çok vazifeleri için pek çok esbab-ı mucibesi ve vücudunun hikmetleri olmasa da öyle kafirler için bir cehennemi halk etmek, yaratmak ve onları içine atmak o izzet ve celalin şe'ni gereğidir. Hem mahiyeti küfür, yani inkarcılığın mahiyeti iç yüzü dahi cehennemi bildirir. Evet, nasıl ki imanın mahiyeti eğer tecessüm etse, iman cismani bir şekle girse, lezzetleriyle bir cenneti hususiye şekline girebilir. İman sahibine özel bir cennet hükmüne girer. Ve cennetten bu noktadan gizli haber verir. Aynen öyle de Risale-i Nur'da delilleriyle ispat ve baştaki meselelerde dahi işaret edilmiş ki küfrün, inkarın ve bilhassa küfrü mutlakın, kesin inkarcılığı ve nifakın, münafıklığın ve irtidadın, dinden çıkmanın öyle karanlıklı ve dehşetli elemleri ve manevi azapları var. Eğer tecessüm etse o inkarcılık sahibi için cismani bir hale gelse o mürted dinsiz adama bir hususi cehennem olur. Ve büyük cehennemden, ahiretin büyük cehenneminden bu cihette gizli haber verir. Ve bu fidanlık dünya mezrasındaki, fidanlık dünya tarlasındaki hakikatçikler ahirette sümbüller vermesi noktasından bu zehirli çekirdek, inkarcılık denilen zehirli çekirdek, o zakkum ağacına, cehennemdeki zehirli zakkum ağacına işaret eder. Ben onun bir mayesiyim, özüyüm der.
vebeli kalbinde taşıyan bedbaht için, kalbinde taşıyan inkarı, kalbinde taşıyan bedbaht için o zakkum ağacının bir hususi numunesi benim meyvem olur. Madem küfür, inkar, hadsiz hukuka bir tecavüzdür, elbette hadsiz, sınırsız bir cinayettir. Öyleyse hadsiz, sınırsız bir azaba müstahak eder. Madem bir dakika kat, bir dakikada işlenen bir cinayet, on beş sene cezada, yani en asgari on beş sene ceza alır. Haksız yere birisini öldüren adam, bütün hafifletici sebepler dikkate alınsa bile en az on beş yıl hapse girer. on beş sene de sekiz milyona yakın dakikada hapis azabını çekmesini adalet-i beşeriye kabul edip maslahata ve hukameye muvafık görür. Yani hakim bey, ben çektim silahımı, bir saniyede adamı öldürdüm. Ben de bir saniye hapse gireyim çıkayım dese hakim güler. Öyle sen bir dakikada vurdun ama o adamın en az on beş senelik yaşaması ihtimali bulunan ömrünü nihayet verdiğin için onun yerine sen hapse girmek çekmekle, hapse girmekle, cezanı çekmekle karşılık göreceksin der. Yani bir dakikaya bir dakika ceza değil, on beş yıl ceza. Aynen bunun gibi elbette bir küfür, bir inkar, bin katil, bir cinayet kadar olması cihetiyle bir dakika küfrü mutlak, bir dakika içinde Allah'ı, ahireti, her şeyi inkarla geçen bir adamın bir dakikalık ömrü sekiz milyara yakın dakikalarda azap çekmesi o kanunu adalete, insanların yaptıkları adalet kanunlarına muvafık oluyor, uygun düşüyor. Bir sene ömrünü o küfürde geçiren, yani bir dakika değil de bir sene boyunca dinsizce bir hayat süren, Allah'ı, ahireti, cenneti, cehennemi, her şeyi inkar eden, bir sene böyle yaşayan adam iki trilyon sekiz yüz seksen milyar liraya yakın dakikada azaba müstahak ve halidine fîhâ ebedâ sırrına mazhar olur. Yani orada ebedi olarak kalacaklar diye Cenab-ı Hak ayet lisanıyla kafirlerin, münafıkların temelli cehennemde kalacakları, bir daha cehennemden çıkma şansları olmadıklarını bundan dolayı Allah haber veriyor. Bütün kainatın hukukunu çiğnemekle, Allah'ın bin bir esma-i hüsnasını inkar etmekle, bütün mevcudatın manevi tesbih ve ibadetlerini inkar etmekle, topyekün kainatı da hakaret ettiğinden, küçümsediğinden, vazifesiz telakki ettiğinden elbette iki trilyon sekiz yüz seksen milyara yakın dakikada azap çeker insanların kanunuyla. O zaman Allah'ın kanunuyla onlar temelli cehennemde kalacaklar, ebediyen azap içinde bulunacaklar. Ayette öyle haber veriyor zaten. Her neyse. Kur'an Hakim'in cennet ve cehennem hakkındaki mucizane izahatı ve Kur'an'ın tefsiri ve ondan gelen Risale-i Nur'un cennet ve cehennemin vücutlarına dair hüccetleri, ortaya koyduğu delilleri daha başka beyana ihtiyaç bırakmamışlar. Bismillahirrahmanirrahim. Ve yetefekkerûne fî halqis semâvâti vel ard. Rabbena mâ halakte hâzâ bâtila. Sübhâneke fekina azâben nâr. Rabbena asrif anna azâbe cehennem. İnne azâbeha kâne garâmâ. İnneha sâet müstakarren ve mukâmâ. Şimdi bu ayetler de Ali İmran Suresi'nde geçiyor. Göklerin ve yerin yaratılışını tefekkür ederler. Yani müminler göklerin ve dünyanın yaratılışını tefekkür ederler. Bunları boş yere yaratmadın ey Rabbimiz derler. Seni bütün noksanlardan tenzih ederiz. Sen de bizi cehennem ateşinin azabından koru. Ya ey Rabbimiz, cehennem azabını bizden uzaklaştır. Onun azabı daimi bir helaktır. Gerçekten de orası çok ne kötü bir durak, ne kötü bir konaktır. Bu da Furkan Suresinin altmış beş ve altmış altıncı ayetleri olmuş oluyor. Gibi pek çok ayetlerin ve başta Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam ve umum peygamberler ve ehl-i hakikatin her vakit dualarında en ziyade ecirna minen nar, neccina minen nar, hallisna minen nar. Yani bizi cehennemden kurtar, bizi cehennemden koru, bizi cehennemden muhafaza eyle Diye vahiy ve şuuda bilen onlarca katiyet kesbeden, büyük zatlar tarafından kesinlik kazanan cehennemden bizi hıfzeyle koru demeleri gösteriyor ki nev-i beşerin, insanlık aleminin en büyük meselesi cehennemden kurtulmaktır. Ve kainatın pek çok ehemmiyetli ve muazzam ve dehşetli bir hakikati cehennemdir ki bir kısım o ehli şuhud ve keşif ve tahkik evliyalar kalp gözüyle onu müşahede eder, görür ve bir kısmı tereşşuhatını, gölgelerini görür, dehşetinden feryat ederler. Cehennemi görünce Allah'ın göstermesiyle feryat ederler, bizi ondan kurtar derler. Evet, bu kainatta hayır, şer, lezzet, elem, ziya, zulmet, hararet, burudet, güzellik, çirkinlik, hidayet, dalalet, bu zıtların birbirine karşı gelmesi ve içine girmesi pek büyük bir hikmet içindir. Çünkü şer, kötülük olmazsa hayır bilinmez. Elem olmazsa lezzet anlaşılmaz. Zulmetsiz, karanlık olmadan ziya ehemmiyeti olmaz. Soğukla hararetin dereceleri tahakkuk eder. Çirkinlik ile hüsnün, güzelliğin tek bir hakikate bin hakikat ve binler çeşit hüsün mertebeleri vücut bulur. Cehennemsiz cennetin pek çok lezzetleri gizli kalır. Bunlara kıyasen her şey bir cihette zıddıyla bilinebilir ve bir tek hakikati sümbül verip çok hakikatler olur. Madem bu karışık mevcudat dar-ı faniden dar-ı bekaya ahiret akıp gidiyor, elbette nasıl ki hayır, lezzet, ışık, güzellik, iman gibi şeyler cennete akar, öyle de şer, kötülükler, elem, karanlık, çirkinlik, küfür, inkar gibi zararlı maddeler cehenneme yağar. Ve bu mütemadiyen çalkalan kainatın selleri o iki havuza, cennet ve cehennem havuzlarına girer durur. Kerametli yirmi dokuzuncu sözün ahirindeki remizli nüktelerine havale ederek kısa kesiyoruz diye Bediüzzaman Hazretleri bu bölümü bu şekilde tamamlamış. Sonra da diyor ki mahpuslara, ey bu medrese-i Yusufiye'de benim ders arkadaşlarım, bu dehşetli hapse ebediden cehennemden kurtulmanın kolayı çaresi Bu dünyevi hapsimizden istifade ederek elimiz mecburiyet yetişmeyen çok günahlardan kurtulduğumuzla beraber eski günahlardan tevbe edip farzlarımızı eda ederek her bir saat bu hapisteki ömrümüzü bir gün ibadet hükmüne getirmekle o ebedi hapisten necatımız, kurtuluşumuz ve o nurani cennete girmemiz için en iyi bir fırsattır. Bu fırsatı kaçırırsak dünyamız ağladığı gibi ahiretimiz dahi ağlayacak. Hasiret dünya ve ahire. Dünyada da ahirette de zarara girenler tokadını yiyeceğiz diye bu akşamlık bölümü bu şekilde tamamlamış olalım. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin.